Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli günün sorusu ile karşınızdayım. Bugünkü sorumuz mevsimlerin oluşumu konusuna ait bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Soruya baktığımızda sorunun başlangıcında bize bir bilgi vermiş. Bilgiyi okuyalım öncelikle. Dünya güneş etrafında dolanarak yıllık hareketini gerçekleştirir. Bu hareketi yaparken izlediği yola, yani yörüngenin oluşturduğu düzleme yörünge düzlemi denir demiş. Yörünge düzlemin tanımını yapmış. Dünyanın yıllık hareketi sonucunda dünya üzerinde bazı olaylar gerçekleşir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangileri dünyanın yıllık hareketi sonucunda gerçekleşir diye sormuş. Sevgili öğrenciler, dünyanın yıllık hareketi demek dünyanın güneş etrafındaki bir tam turunu tamamlaması anlamına gelir. Biz buna bir yıllık süreç deriz. Bir yıllık süreç içerisinde kuzey yarımküre ve güney yarımkürede mevsimler değişir. Her iki yarımkürede farklı mevsimler, aynı anda farklı mevsimler görülür ve bir yıl içerisinde dört farklı mevsim yaşandığını belirtebiliriz. Buna bağlı olarak gece gündüz süreleri değişiklik gösterebilir. Güneşin dünyaya gelme açılarında farklılıklar ortaya çıkabilir. Buna göre üç tane öncül vermiş bize. Bu öncülleri okuyarak hangileri dünyanın yıllık hareketi sonunda gerçekleşeceğini ifade edelim. Birinci öncüle baktığımızda bir bölgede güneşin doğuş batış saatinin değişmesi demiş sevgili öğrenciler. Güneşin doğuş batış saatinin değişmesi gece gündüz sürelerinin değişmesi anlamına gelir. Bu da dünyanın yıllık hareketi sonucunda güneş ışınlarını alma açısına da bağlı olarak gece gündüz süreleri farklılık gösterebiliyor. Dolayısıyla güneşin doğuş batış saatinin de değişmesi dünyanın yıllık hareketi sonucunda gerçekleşen bir olay olduğunu söyleyebiliriz. Birinci ifade var. İkinci ifadeye baktığımızda gündüz ile gece arasında sıcaklık farkının oluşması. Gündüzle gece arasındaki sıcaklık farkının oluşmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir sevgili öğrenciler. Günlük hareketi sonrasında gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı meydana gelir. Bu da dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Dolayısıyla bu yıllık hareketi sonucu gerçekleşmez. iki. Hayır diyeceğiz.
Üçüncü öncülde sabit bir bölgede bulunan bir cismin gölge boyunun farklılık göstermesi. Yıl içerisinde dünya güneş etrafında dolanırken dünyaya güneş ışınları farklı açılarla gelecektir. Güneş ışınlarının farklı açılarla gelmesi o cisimlerin gölge boyunun da farklı olmasına sebep olacaktır. Örneğin dik geldiği zamanlarda gölge boyunun daha kısa, tam doksan derece olduğu zamanlarda hatta öyle bir noktada ise gölge boyu oluşmayacağını söyleyebiliriz. Daha eğik geldiği zamanlarda ise gölge boyunun daha uzun olduğunu ifade edebiliriz. Bu da dünyanın yıllık hareketi sonucunda gerçekleşen bir olay olduğunu ifade edebiliriz. üçte olacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç, yani C seçeneği olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. İyi günler hepinize.